Herkese selamlar. Bugün hem spor severler hem oyun severler için bir oyunda buluştuk. Oynaması gerçekten zor. Örnek olsun diye çekiyorum. Yoksa pek becerdiğimden değil. Başlıyoruz. Easy yazdığına bakmayın, bayağı zorluyor. <laughs> Ve yoruyor.
When the sunset shadows rise, city breathes, wild hearts fly. Neon lights ignite the night. We come alive, feel the light.
Ritme ayak uydurmak lazım.
Night crawler beat, we shine so bright. In the dark, we find our light. Feel the pulse, let it flow. In this moment, we steal the show. Through the alley, secrets roam. Dancing freely, far from home. Eyes like stars, wild and bold. We own the night, break the mold. Night crawler beat, we shine so bright. In the dark, we find our light. Feel the pulse, let it flow. In this moment, we steal the show. Through the lights, memories stay. In our hearts, we'll dance and play. Night crawler beat, forever strong.
Bak orada sıçtı.
In the night, we all belong.
Çok fena. Bu tabi. Ter aktı. Mesela buna bakalım.
Neon dreams were
Göründüğü gibi değil, vallahi değil. <laughs> Hakikaten ter akıyor yani.
Underneath the electric sky, Colors blur as we fly by.
Ama spor severler için vallahi 10 numara. Hem oyun oynuyorsun, hem müzik dinliyorsun, hem ritim oluşturuyorsun,
City whispers in my ear, promises of what's so near.
hem de spor yapıyorsun yani.
On this road we never still, chasing echoes, chasing thrills.
Daha ne olsun.
Through the glow I see your face. Every step a new embrace. In the shimmer we collide. Lost in moments, lost in time. Neon dreams were chasing light through the shadows of the night. Faster than the speed of sound, in this glow we can't come down. Neon dreams were burning bright, racing stars beyond the sight.
Hadi Rocky gel.
Hold on tight, we'll never fall. In the glow we have it all.
Aa. <laughs> Normaldir abi. Dışarıdan kim bilir nasıl görünüyoruz. Hadi bir daha dene. <laughs>
Underneath the electric sky, colors blur as we fly by. Chasing dreams, neon lights, running faster through the night.
Bir tane yedik ya. Allah kahretsin.
City whispers in my ear, promises of what's so near. On this road we never still, chasing echoes, chasing thrills. Through the glow I see your face. Every step a new embrace. In the shimmer we collide. Lost in moments, lost in time. Neon dreams were chasing light through the shadows of the night.
Gel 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 gel.
Faster than the speed of sound, in this glow we can't come down. Neon dreams were burning bright, racing stars beyond the sight. Hold on tight, we'll never fall. In the glow we have it all.
Birden coşuyor işte. Sorun orada.
Those patch like falling stars, speeding through these endless cars. Heartbeat syncs with every beat.
<laughs> Yok ya. Yok olmuyor ya. <laughs> Olmuyor. Böyle. <laughs> Bak çenemden aktı yani ter. <laughs> Harbiden güzel bir oyun ama yok yani ben <laughs> Muhammed Ali değilim. Bu oyunda böyle bir oyun yani.
Boksa ilgisi olan oynar abi yani. Vallahi kolum <laughs> bacağım ağrıdı. Ter aktı her yerimden. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.